İstiklal için baştan başa boyarız toprakları kana. Gene bu aziz vatanı çiğnetmeyiz düşmana. Bir kere sıyrılmasın kılıcımız kından. Düşman kurtulamaz bu akından. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Dün yarın giden, ne etsen nefsine eden, ettiğini bulursun ha. Yol karanlık, gözün görmez, hiç arkandan imdat ermez. Ayvak demek fayda vermez, sözlerime gelirsin ay. <clears throat> Balçıktır düşün öteni, sakın incitme atanı. Burada yaptığın hatanı, o dünyada bilirsin ay. Hulusile kıl namazı, eyle Hakka niyazı. Huda kulun sevindirir, cehennemden kurtarır namaz. Cehennemden kurtarır namaz. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca. Mahanetin gayrı çekmem, gel deyip de gelirmeyince. Gelirim ama beni kovarlar. O elde döverler. Güzel olanı severler. Ben ölürüm görmeyince. Dünya yürü, sana konayan göçer bir gün. İnsan bir ekine benzer, onu eken biçer bir gün. Yiyip içmek elbet hoştur, o da züğürtlere güçtür. Can kafeste uçan kuştur, vakti gelir uçar bir gün. Can kafeste uçan kuştur, vakti gelir uçar bir gün. Teşekkür ederim. Açıldı Bilal özünde, lale midir, sümbül müdür, gül müdür? Efil efil eder yarın yüzünde, zülüf müdür, perçem midir, tel midir? Efil efil eder yarın yüzünde, zülüf müdür, perçem midir, tel midir yar yar? Karşıda kür devleri, yayılır develeri, oturmuş inek sağar, terlemiş memeleri.
Ya hocam.
Alkış.
Minare dolam dolam, kız kurbanların olam. Param yok ku evlenem, kız kapımda kul olam. Minarenin alemi, kara kaşın kalemi. Sana güzel dedimse yok mu dedim alemi. Öyle işte. Akşam.
Hey.
Ee.
Ağam.